Geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali et Tevbe Suresi 36 ile 50 ayet bolum 3. 9 Et Tevbe 36. Gökleri ve yeri yarattığı günde Allah'ın yazısına göre Allah katında ayların sayısı 12 olup, bunlardan 4'ü haram aylarıdır. İşte bu doğru hesaptır. O aylar içinde, Allah'ın koyduğu yasağı çiğneyerek, kendinize zulmetmeyin ve müşrikler nasıl sizinle topyekün savaşıyorlarsa siz de onlara karşı topyekün savaşın ve bilin ki Allah, kötülükten sakınanlarla beraberdir. 37. Haram ayları ertelemek, sadece kafirlikte ileri gitmektir. Çünkü onunla kafir olanlar saptırılır. Allah'ın haram kıldığının sayısını bozmak ve onun haram kıldığını helal kılmak için, haram ayını bir yıl helal sayarlar, bir yılda haram sayarlar. Böylece, onların kötü işleri kendilerine güzel gösterilmiştir. Allah kafirler topluluğunu hidayete erdirmez. 38. Ey iman edenler! Size ne oldu ki, Allah yolunda savaşa çıkın denildiği zaman yere çakılıp kalıyorsunuz? Dünya hayatını ahirete tercih mi ediyorsunuz? Fakat dünya getirir. Siz, savaşa çıkmamakla, ona hiçbir zarar veremezsiniz. Allah her şeye kadirdir. 40. Eğer siz ona, Resulullah'a, yardım etmezseniz, bu önemli değil, ona Allah yardım etmiştir. Hani, kafirler onu, iki kişiden biri olarak, Ebu Bekir ile birlikte Mekke'den çıkarmışlardı, hani onlar mağaradaydı. O, arkadaşına, üzülme, çünkü Allah bizimle beraberdir, diyordu. Bunun üzerine Allah ona, sükunet sağlayan, emniyetini indirdi. Onu sizin görmediğiniz bir ordu ile destekledi ve kafir olanların sözünü alçalttı. Allah'ın sözü ise zaten yücedir. Çünkü Allah üstündür, hikmet sahibidir. 41. Ey müminler! Gerek hafif, gerek ağır olarak savaşa çıkın. Malları